Arkadaşlar ben Taha Bey. Ee, bugün sizlere e, ufak çaplı kendi çapımızda bir montaj videosu hazırlayacağız. Anakartı nasıl e, işlemciyi taktığınızı, RAM'i nasıl taktığınızı, işte ekran kartı nasıl bağlanır, güç kaynağı nasıl bağlanır, bununla ilgili bir ufak bir bilgi vereceğim sizlere. Dilerseniz hemen başlamak istiyorum. Öncelikle işlemci yuvasını açacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şu anda işlemci yuvasını açtım. Sonra işlemcinin burada bakın ufak bir çentik var. Gördüğünüz üzere. Aynı çentiğin devamı şurada görüyorsunuzdur muhakkak. Orada da bir çentik var. Bana yönümü tayin etmem için yardımcı olacak. G dört bin dört yüz işlemciyi bu noktaya bırakıyorum. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Oturdu zaten gördüğünüz üzere. Sonrasında işlemcimi kilitliyorum artık. İşlemciyle hiçbir işim kalmadı. Şimdi ne yapacağız? İşlemci fanının montajı, macunlaması vesairesi var. Dilerseniz ona başlayalım önce. Şu şekilde. İşlemci şurada C P U fan yazan bir bölüm var. Bakın C P U fan, yani işlemcimizin fanının gireceği yer. Kendinden macunlu olduğu için ben ekstra bir macun sürme gereği duymuyorum ama sürebiliriz. Onu da göstereyim size. Şu şekilde. Çok fazla değil arkadaşlar. Bu bayağı bir oldu aslında. Bunu ince bir zar tabakası şeklinde yayıyorum. Bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İnce bir zar tabakası şeklinde yapıyorum. Yani belli belirsiz olmalı arkadaşlar. Evet. Belli belirsiz bir şekilde yaptım. Şu anda şimdi sırada işlemcimizin yeri, yani işlemci fanının yerine oturtulması var. Şu şekilde oturdu.
Şurada üzerinde zaten yerler var. Bunları bastırdığım anda otomatikmen yerine geçti. Artık bu sağlam bir işlemci fanı oldu. Yapmam gereken diğer işlemse işlemci fanının güç kablosunu yerine takmak. Bunu da taktım. Şu anda hiçbir problem yok. Sadece burada belki şeye denk gelir diye, fanlara denk gelir diye bakıyorum. Kontrol ettim. Hiçbir sorunum yok. Sırada e, RAM'in takılması var. RAM'i bu şekilde bakın çentikleri var. Yani açarsanız şu şekilde çat diye oturacak zaten. Yavaş yavaş sokuyorum. Duydunuz sesi. Şu anda RAM işlemi vesaire bitmiş durumda arkadaşlar. Yani işlemcimi, işlemci fanımı, RAM'imi taktım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gelelim e, güç kaynağından çıkan kabloları nereye takılacağını gösterelim size. Bunun için bunu açmam gerekiyor. Evet, şöyle açtım. Şurada gördüğünüz bir tane baba gibi pin var. Bir sürü pinli. Bunun tek bir tane yeri var arkadaşlar. Bak bu gördüğünüzü çentikli kısma denk gelecek şekilde bakın. İki tarafta da çentik var. Çentikli çentikli. Bu büyük yere montajını yapıyorum. Alıyorum. Uzun da bir kablo zaten. Evet. Aldım bunu. Bu şekilde buraya taktım. Bunda da hiçbir işim kalmadı. Sonra dört artı dört pin olan bir tane kablo alacağım. O da işlemcimle beraber bakın bu dört artı dört yani altı artı iki pinlik kablodan değil. Bunun şurada ufak bir tane yerimiz var. Bunu buraya takacağız. Bu şekilde. Diğer anakartlarda sekizlisi var. Bunda küçük bir anakart olduğu için dörtlüsünü yapmışlar. Bunu bu şekilde buraya taktım, bitiyor. Anakartın montajı bu şekilde. Şimdi ekran kartını nasıl yapacağım onu gösteriyorum. Arkadaşlar bu e, SATA dönüştürücü kablomuz. altı pinden SATA'ya dönüştüren. Önce bunu takıyorum. Bakın buraya taktım.
Bu işlem bitti. Sonrasında U S B kablom var. Bunu da takıyorum ben. Ondan sonra bitti mi? Hayır. Ee, Riser'a ekran kartımızı oturtuyoruz. Riser'a ekran kartını oturtturduk. Şu anda işlem bitti mi? Hayır, bitmedi. Yapacağım şey çok basit. Ee, P C I Express ya da P C I slotuna geçecek olan, e, aparatı takıyorum U S B kabloma ve burada herhangi bir noktaya bunu yerleştirdim. Şu anda ekran kartını ben, e, anakartıma bağladım. Fakat buna güç kablosu bağlamak zorundayım ben. Güç kablolarını burada P C I kablosu burada ve benim besleme kabloları olarak adlandırdığım elektriği, yani gücü verecek kablolarımı bir tanesini alıyorum. Bunu burada altı pinli olduğu için ben altı pin olarak şey yaptım. Normalde altı artı iki sekiz pindir her biri. Bunu bu şekilde montajını yapıyorum. Şu anda hala bitti mi? Bitmedi. Ne yapacağım? Bir de alttan riser'la beslemem lazım ya da normal, e, P C I kablosuyla besleyebilirim. Ama ben riser dönüştürücü kullandım. Yani SATA dönüştürücü kablo kullandım. O yüzden bir tane SATA çıkarmam lazım. Bir tane SATA'yı çıkardım. Şu şekilde. Evet. Bir tane SATA'mı çıkardım ve taktım. Evet. Aynen böyle. Şu anda, e, anakartıma ekran kartlarımın montajını tamamladım. Yani ekran kartımın montajını işte nasıl yapamıyorum, nasıl yapılabilir? Bunu bilmeyen bütün arkadaşlarımız buradan öğrenebilir. Çok basit bir yöntemle. E, şu anda, e, çalıştıracağız. U S B'sini ayarlayacağız vesairesini yapacağız. Ondan sonra bizim anakartımız artık, e, mining işlemine hazır olacak. Teşekkür ediyorum.